Kanalıma hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Balık burcunun öngördüklerimi yapıyorum sevgili kardeşlerim. Balık burcunun hayatını anlatıyorum sevgili kardeşlerim. Sevgili balık burçlarım, abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize de sevgili kardeşlerim. Negatiflerinizi doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerden olun sevgili balık burçlarım. Sevgili balık burçlarım, Ekim ayında mucizeler geldi sana da. Yani beklemediğin sürprizleri alabilirsiniz. Ekim ayının yani öngördüklerim çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Yeni evlenenlere bebek müjdesi yıllardır beklemişsinizdir. Bebek müjdesi alabilirsiniz. Erkek çocuk müjdesi alabilirsiniz. Yıllardır olmamıştır. Şu aralar müjdeyi alabilirsiniz. Sevgili balık burçlarım. Ayağınızda biraz problemler var sevgili arkadaşlarım. Ayağınızda sağ ayağı olabilir, sol ayağınız olabilir. Ağrı, sancın var. Bunları devamlı ağrı vardı. Sevgili balık burçlarım, yükselen balık burçlarım. Biraz ayağında problem var. Bunlarla yüzleşip bitirebilirsin Allah'ın izniyle. Tabii ki fazla hızlıca ağrıyor şu aralar. Ayak durumunuzda probleminiz var. Genellikle doğum tarihi 60 olan 60, 68, 78, 98 bu yani 70'li olabilir. Bunların ayaklarında biraz balık burcu olduğu için ayağında biraz problem var sevgili kardeşlerim. Bu balık burcu olduğun için problemleri noktayı koyacaksın ve bitireceksin Allah'ın izniyle. Bir de 58 doğumlu olan balık burcu. Bunların problemleri var çünkü ayak durumunda probleminiz var. Bunlarla yüzleşip bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Sevgili balık burçlarım, ailenizde biraz kıskanılıyor, problemlerin var. Aşırı kıskanılıyor. Senin kalbin çok temiz. Karşındaki de öyle düşünüyor. Hayır, düşünmüyor. Yani doğru yolu bırak, sağı gösterir, solu çarpabilir sevgili kardeşlerim. Biraz bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Arkadaşın olur, kuzenlerin olur, akrabaların olur. Yani balık burcu olduğun için kalbin çok temiz. Yani karşındakine kötülük fazla düşünmüyorsun sen. Ama o karşındaki öyle düşünmüyor. İş yeri arkadaşın olur. İş yerinde, kariyerinde de dikkat etmeni tavsiye ederim. Sevgili balık burçlarım, biraz hayatın değişmeye başlayacak tabii ki. Hedeflediğin neyse onlara varıyorsun, ağır ağır olsa da varacaksın, bitireceksin. Ev alabilirsin, mobilya alabilirsin, taşınabilirsin, evlenebilirsin. Kalbi boş olanlar evlilik geldi, aşk geldi. Sevgili balık burçlarım. Hayatın eskiyi bırakırsan önüne hedeflediğin neyse tam kotanı bırak sevgili balık burcu.
Erkek çocuğu müjdesi haber alabilirsiniz. Tekrar geldi. Sevgili kardeşlerim, şansınız çok açıldı. Ama ciltte bir bozulma olabilir. Yüzde mesela yüz çevre, göz çevresinde biraz problemlerin olabilir. Şu aralar. Yani yara gibi çıkar, pul pul olur. Yani problem olacak biraz şu aralar. Deri yenilemesi olabilir. Yüzde mesela yüzlerin olur, ellerin olur. Bileklerine, ellerine olur. Yani bir şöyle pullama gibi olabilir. Korkmayınız. Bunları atlatacaksınız. Yani biraz problem olabilir. Pürüzsüz olmayacak çünkü biraz yüzün. Mesela yanakların olur, göz çevren olur. Bunları Allah'ın izniyle bitireceksin. Çok şükür bin şükür inşallah diyeceğiniz sevgili balık burçlarım. Hayatın değişti. Evvelki gibi değil. Evvelki hayatına dönüp bakmayınız sevgili arkadaşlarım. Onları bitireceğiniz ön tarafını, ön ev mesela ne yapıyorsan, mesela ne yapacaksan tam kotayı bırakın. Ev mi alacaksınız, evleneceksiniz mi? İş yeri, kariyeri mi? Yani para akışın yoktu, para akışın gelmeye başlayacak şu aralar. Geldiği gibi gidiyordu mesela, problemlerim vardı. Kardeşin olur, kuzenin olur, para isterlerse vermeyiniz arkadaşlarım. Biraz problem olur ileride. Vermeyi düşünme çünkü. Yani isterlerse vermeyiniz, tavsiye etme çünkü. Biraz ileride problem olabilir çünkü. Hile olabilir akrabalarından. Annenizden bir haber duyabilirsin, üzüntü bir haber alabilirsiniz. Annen olur, baban olur, akraban olur. Biraz problemlerine yüzleşebilirsiniz. Eskiden de olabilir, biraz kotan var, negatif var. Negatifi pozitife çevireceğiniz sevgili kardeşlerim. Yani bunları çevirirsen çok güzel olacak, tam hedefle. Ev mi alacaksın, araba mı alacaksın, evleneceksin mi? Mesela neyse. Araba kullanırken de sevgili balık burçlarım kafa dağınıklığı olabilir. Çok çok dikkat etmeni tavsiye ederim. Kazalardan mesela kazalara işi olabilir. Dikkat ediniz. Biraz kafa dağınıklığı var şu aralar. Ama 2-3 hafta sonra bitireceksiniz Allah'ın izniyle. Ondan sonra daha iyi olacaksınız. Ekim ayında gümbür gümbür olacak Allah'ın izniyle. Ama bu haftalarda atlatabilirseniz Allah'ın izniyle. Ne ektiyseniz onu biçeceksiniz sevgili kardeşlerim. Biraz tabii problemler var. Problemleri noktayı koyacaksın. Yüzleşeceksin Allah'ın izniyle bitireceksin. Mobilya alabilirsin. Araba alabilirsin. Ehliyet alabilirsin. Sınava girebilirsin. Güzel bir güzel haberler alabilirsin. Yani doğduğun büyüdüğün yerden de olabilir. Yani tanıdığın komşulardan olabilir. Bir iyi güzel müjde alacaksın, sürpriz alacaksın. Sürprizlere çok açıldın. Ekim ayında gümbür gümbür olmaya başlayacaksın. Allah'ın izniyle tabii ki.
Tek senden sevgili balık burçlarım, Yaradan'a sığındıktan sonra, teşekkür ettikten sonra Yaradanımıza, evrene teşekkür etmeniz lazım. Çünkü çok şansın açıldı. Para konusunda, aşk konusunda, sağlık konusunda bunları bitireceksin, şifalanacak. Mesela güzel bir kariyer de gelebilir. Mükemmel olacak. Sizlerden beklediğim sevgili arkadaşlarım, devamlı şükür etmeniz lazım. Şükürler olsun. Güzel güzel olumlamalar yapmanızı rica yapıyorum. Çok güzel olacak ondan sonra. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili balıklarım.